Her imparatorluk ikinci bir kalp atışı saklar. Yasaları, vergileri, parlak finans kulelerinin altında sessiz bir ritim uğuldar. İnsanların beyan edilemeyen şeyleri takas ettikleri ses. Güç duvarlar ördüğü her yerde hayat tüneller kazar. Kara borsa isyan değildir, nefes almaktır. Resmi para başarısız olduğunda insanlar yaşamak için izin beklemezler. Başka bir tür ekonomi icat ederler. Kurallara değil, güvene, açlığa ve altına dayanan bir ekonomi. Ekonomistler buna yolsuzluk der. Tarih buna uyum der. Her imparatorluk kendi bütçesini yazar. Sokak kendi gerçeğini yazar. 1920'lerin başında Almanya bu dersi zor yoldan öğrendi. Mark sadece değer kaybetmedi, ortadan kayboldu. Bir somun ekmek kışın birkaç yüz mark, sonbaharda ise yüz milyonlarca marka mal oluyordu. Çocuklar banknotlarla kaleler inşa ediyor, aileler ısınmak için kağıt paraları yakıyordu. Hükümet iyileşme sözü verdi. İnsanlar buna hayatta kalmak diyordu. Mark'la hesap yapmayı bıraktılar ve hala bir değeri olan her şeyle hesap yapmaya başladılar. Altın sikke, gümüş kaşık, akşam yemeği alabilecek bir yüzük. Kağıda olan güven yok olduğunda kara borsa tek kalan nabız haline geldi. Aynı ritim açlık çeken kıtanın her yerinde yankılandı. Savaş yıllarında hükümetler her şeyi karneye bağladı. Yakıt, şeker, ilaç. Kağıt üzerinde bu adil görünüyordu. Gerçekte ise adalet kıtlık içinde boğuldu. İşgal altındaki Paris'te kahve kaçakçılık malıydı ve penisilin altınla takas edilen bir mucizeydi. Askerler ve siviller bodrumlarda buluşup üniformaları ekmekle, elmasları benzinle takas ediyorlardı. Varşova'nın gettolarında kaçakçılar çocukların yemekleri için kurşun riski göze alarak paltolarının altında ekmek somunları taşıyorlardı. Devlet onları hırsız olarak nitelendiriyordu. Açlarsa kahraman olarak. Çöküşün kendi ahlak kuralları vardır. Yasallık ve ahlak asla aynı hızda çökmez. 20. Yüzyılın ortalarında kontrol yoluyla eşitlik vaat eden yeni bir imparatorluk yükseldi. Sovyetler Birliği kârı yasakladı. Ancak herkes bir şeyler bulabilen bir komşu tanıyordu. Buzdolabı mı istiyorsunuz? Vodka getirin, araba parçası mı lazım? Sigara takas edin. Amerikan kot pantolonları bir tür para birimi, yasaklanmış modernliğe geçiş pasaportu haline geldi. Yönetici elitler bile aynı oyunu oynuyordu. Eşleri yoksullara fedakarlık vaaz ederken Finlandiya üzerinden kaçak olarak getirilen Fransız parfümleri satın alıyordu. Komünizm yoksulluktan ölmedi. İnkar yüzünden öldü. Kara borsanın inancın yerini aldığını kabul etmeyi reddetmek yüzünden.
Daha güneyde aynı senaryoyla başka bir hikaye ortaya çıktı. Yeni milenyumun ilk yıllarında Arjantin vatandaşlarının banka hesaplarını dondurdu. İnsanlar uyandıklarında birikimlerinin camın arkasında kilitli olduğunu gördüler. Hükümet buna koruma dedi. Vatandaşlarsa hırsızlık. Birkaç gün içinde yeni bir borsa ortaya çıktı. Sokak köşelerinde fısıldanan kurlar, mavi dolar ülkenin gerçek nabzı haline geldi. Kağıt üzerindeki peso hiçbir anlam ifade etmiyordu. Gölgedeki pesoysa yiyecek satın alıyordu. Venezuela bu trajediyi tiyatroya dönüştürdü. Enflasyon paranın değerinden daha ağır hale gelene kadar yükseldi. Alışverişçiler pirinç almak için sırt çantalarıyla dolu banknotlar taşıyor, mağazadan eli boş çıkıyorlardı. Bu yüzden eski bir şeye yöneldiler. Altın tozu. Mutfak tartısında ölçülen, plastik torbalarda alınıp satılan altın, ülkenin son dürüst güven birimi haline geldi. Rejim bunu kınadı. Sonra gizlice aynı sistemi kendi finansmanı için kullandı. Bu iktidarın en eski ironisidir. Bir devlet kara borsayı ne kadar yüksek sesle kınarsa ona o kadar bağımlı hale gelir. Her çağda bu gizli ekonomiler medeniyetin nefes almasını sağlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında müttefik subaylar tutuklamaları emredilen kaçakçılardan kaçak yakıt satın aldılar. Savaş sonrası İtalya'da mafyanın dağıtım ağı herhangi bir hükümet konvoyundan daha hızlı hareket ediyordu. Yüzey dünyası çöktüğünde yeraltı dünyası ışıkları açık tutar. Askerleri besler, ilaç dağıtır, kamyonların hareket etmesini sağlar. Kara borsa kaos değildir. Düzenin acil durum jeneratörüdür. Peki ya altın? Altın onun bataryasıdır. İnanç istemez, politikaya uymaz, enflasyondan korkmaz. Berlin'de bir ons altın, Beyrut'ta veya Pekin'de olduğu gibi aynı anlama gelir. Özgürlük. Onun yerini almaya çalışan her ideoloji sonunda geri çekilir. Orta Çağ Kilisesi faizi yasakladı ve bankacılar paralarını saklamak için sözleşmeler icat etti. Sovyetler zenginliği yasakladı ancak kasalarında yabancı para biriktirdi. Bugün merkez bankaları konuşmalarında altını alay konusu yaparken sessizce rekor miktarda altın satın alıyor. Çünkü derinlerde her sokak satıcısının çoktan öğrendiği şeyi biliyorlar. Kağıt para öldüğünde altın hayatta kalır. Her gölge ekonomi bir zorunluluk olarak başlar. Ancak bir toplum karanlıkta hayatta kalmayı öğrendiğinde ışığa güvenmeyi bırakır. Weimar'ın kabusundan sonra Almanya bir daha asla kolay paraya inanmadı. Banknotları yakmanın travması politikaya kazındı ve 10 yıllar süren mali disiplin doğdu. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra Rusya, vatandaşları her yasanın bir bedeli olduğunu öğrendikleri için güç ve iyiliklerin pazarı haline geldi. Latin Amerika'da ise nesiller hükümetlerinin dürüstlüğünü konuşmalarla değil, doların sokak fiyatıyla ölçerek büyüdü. Kara borsa sadece çöküşü yansıtmaz. Sonrasını da şekillendirir. Ahlakı yeniden düzenler ve yeni bir tür vatandaş yetiştirir. Şüpheci, uyum sağlama yeteneği yüksek, vaatlere alerjik. Bunlar kırılan güvenin hayatta kalanlarıdır. İdeolojiyi tartışmazlar, riski hesaplarlar ve çoğu ekonomistin unuttuğu bir şeyi bilirler. Sistemler öldüğünde içgüdüler devreye girer. Batı ülkeleri buna karşı bağışık olduklarına inanıyordu. Daha güçlü bankalar, daha akıllı düzenlemeler, daha güvenli para birimleri oluşturdular. Her imparatorluğun çökmeden önce aynı şeye inandığını unuttular. Para bir kontrol aracı haline geldiğinde insanlar çıkış yolları aramaya başlar. Erişim bir tuşla dondurulabildiğinde değer izlenemez bir yerde saklanır. Son yıllarda bu model sessizce geri döndü. Ancak bu sefer modern bir yüzü var. Kanada hükümeti protestocuların banka hesaplarını dondurduğunda bu bir ceza değil, güvenlik önlemi olarak nitelendirildi. Avrupa Birliği dijital para birimi çerçeveleri getirdiğinde şeffaflık vaat etti. Basitçe söylemek gerekirse bu programlanabilir para anlamına geliyordu. Kodla izin verilebilen veya reddedilebilen harcamalar. Enflasyon batıya geldiğinde daha önce her çökmekte olan ekonomide kullanılan aynı kelimeyle geçici olarak adlandırıldı. Güçlüler için geçici, diğer herkes için kalıcı. Kontrol, kolaylık olarak yeniden adlandırıldı. Gözetim güvenlik olarak satılıyor. Bağımlılık ilerleme diline büründürüldü. Ve tıpkı eskisi gibi hükümetler ne kadar çok kontrol talep ederse vatandaşları da o kadar hızlı bir şekilde bu kontrolleri aşmanın yollarını buluyor. Çünkü ticareti yasaklayabilirsiniz ama ihtiyacı yasaklayamazsınız. 21. yüzyılın kara borsası sokaklarda değil, şifreli sohbetlerde ve dijital defterlerde yaşıyor. Nijerya'da insanlar bankaların işlemleri tamamlayabileceğinden daha hızlı dolar takası yapıyorlar. Arjantin'de eşler arası kripto borsaları resmi politikanın radarına yakalanmadan çalışıyor. Güneydoğu Asya'da gerçek değere bağlı dijital tokenler olan stabil coinler görünmez altın gibi telefondan telefona geçiyor. Bu isyan değil, bu adaptasyon. Bir zamanlar sigarayı şekerle takas eden aynı içgüdü şimdi madeni para yerine kodu taşıyor. Çağımızın sessiz devrimi izinsiz egemenliktir. Araçlar değişti ancak insan motivasyonu değişmedi. İnsanlar sistemle savaşmıyor.
Dondurulamayacak, sansürlenemeyecek veya enflasyonla eritilemeyecek bir alternatif inşa ediyorlar. Ve hükümetler vatandaşlara finansal suçlar hakkında ders verirken kendi merkez bankaları da aynı yasak hazineyi, yani altını biriktiriyor. Portföylerini çeşitlendirmiyorlar, kendilerini koruyorlar. Çünkü her kara borsa vatandaşlarla başlar ancak elitlerle biter. Zirvedekiler kendi yarattıkları sistemin istikrarsız olduğunu fark ettiklerinde yeraltı kurallarına göre oynamaya başlarlar. Özel kasalar güvenin yerini alır. Offshore hesaplar vatanseverliğin yerini alır. Sistem kendi kuyruğunu yemeye başlar. Kara borsayı incelemek, suçu incelemek değildir. Açıklığı incelemektir. Kurumlara olan güvenin tam olarak ne zaman ortadan kalktığını ortaya çıkarır. İnanç bittiğinde geriye ne kaldığını gösterir. Yeraltı sistemi sistemin düşmanı değildir. Onun yansımasıdır. Güvenilirliğini yitiren her hükümet sessizce bir ticaretle bir yenisini doğurur. Resmi ekonomi kontrolü ölçer. Gölge ekonomi gerçeği ölçer. Bu iki çizgi nihayet kesiştiğinde çöküş yakın değildir. Çoktan başlamıştır. Şunu hayal edin. Bir sabah bankanız para çekme işlemlerini dondurur. Maaşınız bir gecede küçülür. Birikimlerinizin değeri yarı yarıya azalır. Neyle ticaret yapardınız? Bu soru varsayımsal değildir. Tarihin aynasıdır. Çünkü her grafik, her hesap tablosu, her söz aynı kırılgan şeye dayanır. Güven. Ve güven kırıldığında altın kırılmaz. Önce kağıt ölür. Ardından kara borsa gelir. Ama altın, altın asla gitmez. Ve bu herhangi bir istatistik veya manşetten daha fazla imparatorlukların sessiz kanunudur. Para yalan söylediğinde gerçek başka yerde ticaret yapar.